Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görünüşle çok farklı, lezzetli de muhteşem bir cheesecake ile geldim arkadaşlar. Bu cheesecake'in adı ayçiçeği cheesecake'i. Çünkü görünüşü ayçiçeğini yansıtıyor arkadaşlar. Ve gerçekten bunu yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka mutlaka yapın. Çok lezzetli bir cheesecake arkadaşlar. Görünüşüyle göze hitap ediyor. Lezzetiyle de mideye gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. Bunu mutlaka da denemenizi tavsiye ederim. Bu tatlı için bir paket petibör bisküvitümü robotuma alıyorum. Evet, kırarak robotuma koyuyorum. Evet, şimdi toz halini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi yarım su bardağı erittiğim tereyağımı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi elle de test ettim ve yarım su bardağı da sütümü ilave ediyorum. Arkadaşlar süt katmayabilirsiniz ama ben biraz daha yumuşak olmasını istediğim için süt kattım. Tabii süt de katmayabilirsiniz. Evet, şimdi cheesecake kalıplarımı, bu kağıt olanlarımı yerleştiriyorum. Normal cheesecake kalıbıma yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yerleştirdim. Hazırladığım bisküvit harcımı şimdi bir yemek kaşığı döküyorum kapların içine. Birer yemek kaşığı koyuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir bardak yardımıyla bastırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi iyice bastırıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hepsini düzelttim. Oreo püsküvitümü iç kısımlardaki kremasını alıyorum arkadaşlar. Kaba döküyorum onları da.
Kremasını, iç kısımdaki kremayı ben iç harca kullanacağım. Ziyan olmasın diye. Dışa da bisküvitlerini kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 100 gram labne peynirimi ilave ediyorum. Normalde bu paket 200 gram olduğu için ben onun yarısını kullanıyorum arkadaşlar. 100 gramını kullanıyorum. Yine krem 200 gram olduğu için ben yine 100 gramını kullanıyorum arkadaşlar. Göz kararı 100 gramını kullanıyorum. İyice karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. 2 parmak eksik su bardağından toz şeker ilave ediyorum. Gerçi tadına bakıp da siz ayarlayabilirsiniz. Çok tatlı isteyen biraz tam bir su bardağı olabilir ama ben fazla normal. Benim şu an kullandığım gramaj normal. Bir tane yumurtamı ilave ediyorum. Şeker ve yumurtayı da ilave edince iyice karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası, 1 yemek kaşığı da unumu ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Bir tane vanilya paket ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi hazır şu an kremam. Evet, şimdi keklerimin üzerine döküyorum. 1,5 yemek kaşığı arkadaşlar dökeceğim. Çünkü bunlar şiştiği için 1 yemek kaşığı artı bir de yarım kaşık dökeceğim üzerlerine. Evet, şimdi 160 derecedeki fırına alıyorum arkadaşlar, ısıttığım fırına. Alt kısmına da ısıya dayanıklı kaba su koydum. Gördüğünüz gibi cheesecake'lerim hazır. Şimdi üzerindeki limonlu jölemi hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bir paket limonlu jölemi tencereme aldım. 2,5 çay bardağı sıcak su olacak arkadaşlar. 2,5 çay bardağı suyumu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum.
Evet, iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar bu kullandığım limon jölesi biraz şeffaf olduğu için ben biraz evde daha önce yaptığım limonlu sosum vardı. Ondan 3 yemek kaşığı kadar limon sosumu dökeceğim şimdi. Daha önce başka tatlılara yaptığım için vardı benim. Onu koyacağım şimdi. 3 tatlı kaşığı, yemek kaşığı demişim, özür dilerim. 3 tatlı kaşığımı da limon sosumdan koyuyorum. Bunu evde kendim yaptım arkadaşlar. Yaptığım tatlılara, kullandığım tatlılar için yapmıştım onu. Artı biraz daha renkli olmasını istediğim için ben bir de zerdeçal koyacağım arkadaşlar biraz. 1 çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı kadar da olabilir. Şimdi 2 soğuk çay bardağı da suyumu ilave ediyorum. 2 çay bardağı soğuk su ilave ediyorum. Ve tekrar iyice karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz ılımasını bekliyorum. Şimdi oraya püsküvitlerimi bu cheesecake'lerimin üzerine yerleştireceğim. İç kısmına kullandım arkadaşlar. Püsküvitleri şimdi üst kısımlarına koyacağım. Evet, yerleştiriyorum şimdi. Evet, tam ortalıyorum püsküvitleri ayçiçek görünümünü alsın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oraları yerleştirdim. Ve şimdi jölemi üzerine dökeceğim. Evet, ılıdı jölem. Arkadaşlar ben jölenin iç kısmına rengi biraz sarı olsun diye limon sosu da kullanmıştım. Zerdeçal da kullanmıştım. Siz limon sosu bulmasanız, yapamazsanız zerdeçalı biraz fazla katabilirsiniz ama çok aşırı katmamayın. Yani sadece rengi biraz daha koyu olsun diye zerdeçalla da yapabilirsiniz.
Evet, 2-3 yemek kaşığı koyun arkadaşlar üzerine.
Evet, üzerlerine şimdi döküyorum jölemi.
Çünkü bu biraz çekiyor, sonra katılaşıyor. 3 yemek kaşığı ben koydum.
Evet, 3 yemek kaşığı ben döküyorum. 3 yemek kaşığı döküyorum üzerlerine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an soğumaya bırakacağım.
Arkadaşlar buzdolabına da alabilirsiniz soğuması için. Evet, gördüğünüz gibi soğudu arkadaşlar ve ben sunumu bu şekilde yapmak istedim. Gördüğünüz gibi gerçekten aynı ayçiçek çiçeğin şeklini aldı. Arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmayı unutmayın. Ve videolarımı çevrenizde de paylaşırsanız bana çok destek olursunuz. Şimdiden herkese afiyet olsun.